Evet, Ardahan Posof Yolağzı köyünde kayısı olur mu?
Yolağzı köyünde.
Oluyor işte, bakın şu anda Erol kayısı topluyor.
İşte. Buyurun arkadaş. Erol deme,
Yusuf. Yusuf, Yusuf diyelim. Yusuf olarak biliniyor.
Yusuf Evet.
Bakın. Bunlar doğal kayısı.
Burada burada kayısı olmaz diye bir şey yok. İşte işte sana kayısının hası.
İşte poşeti doldurmuş şu anda hemen hemen.
Kayısının daniskası.
Heh.
Yemeye doyamazsın lezzetine köylüm.
Bakın.
Buyur.
Çok güzel kayısılar var.
Aa, burası aha sana Kurtbağı köyü de.
Evet, Kurtbağı'nda olmuyor, burada da oluyor.
Kardeşim. <laughs> Heh. Önce Kurtbağı'ndan yedik, şimdi buradan yiyeceğiz. Abim bak. Önce Kurtbağı'ndaki arkadaşların kayısılarını yedik.
Evet.
Şimdi Ardahan Posof Yolağzı köyündeki kayısıları yiyeceğiz inşallah.
Ben yemedim. Kurtbağı'ndan kaç seneden beri yiyemiyoruz. Bahardan geldiğim için.
Evet. Şimdi sen buradan rahatça kayısı yiyebilirsin abi.